Selamlar. Bugünkü videomuzda Blender'da nasıl neon efekt yapılır onu göstereceğim. Hazırsanız başlayalım. Bu da benim yapmış olduğum bir model. Neon kullandığım için göstermek istedim. Böyle modeller yapabilirsiniz. Neon kullanırsanız da ayrıyetten güzel durur. Öncelikle yeni bir sahne açalım. Hmm, şimdi ben kamerayla ışığı siliyorum genelde. Silmek zorunda değilsiniz. World kısmına gelin. Buradan arka plan rengini siyah yapın. Materyale gelin. Surface kısmından Emission'ı seçin. Strength'ini üç bin yapın. Rengini ise ben mor yapacağım. Siz istediğiniz rengi yapabilirsiniz. En üstten bir alt sekmeye gelin. Buradan Bloom'u açın. Intensity'yi arttırın. Ee, bir de e, arka planın işte etrafa yayılan renk, rengi belirleyin. Böyle yapacağım. Da, gayet güzel durdu. Arkadaki karelerin gözükmemesini istiyorsaydınız şu sağ üst kısımdan kapatabilirsiniz. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Ee, eğer bir hata veya başka bir sıkıntınız olduysaydı Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Orada da aktifimdir. Hmm, iyi günler.